Love with you, love with you. Feels so true, feels so new.
Bu alt geçitte neler oluyor? Günaydın. Sahile geldim şimdi. Biraz tempolu yürüyüş, sonra da biraz topraklama yapacağız.
Every day
Sonra da bakarız.
in your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right.
Kışın da, yazın da, sonbahar, ilkbahar hep çok güzel görüntüsü var.
Love with you feels like a dream.
Şimdi burada biraz yürüyeyim.
Never wanna wake, it seems.
Yarım saatim var.
Holding hands under the stars.
Tempolu koşsam mı acaba?
I can go so far.
Ben biraz tempolu koşayım en iyisi.
Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you I can go.
Nasılsınız? İyi misiniz? Saatiniz, sıhhatiniz nasıl? Ben hasta oldum ve çevremdeki herkese Allah sabır versin. Allah metanet versin. Allah güç kuvvet versin. Çünkü hasta olduğumda çekilmez bir insan oluyorum. Ama bunu bilerek yapmıyorum. Ben genel olarak böyle herhangi bir şeyde çok şey sevmiyorum. İlgi sevmiyorum yani. Üstüme düşsün, benimle ilgilensin derdim yok. Ay nasıl duracağımı bilemedim.
Derdim yok böyle bir. O yüzden böyle hasta olduğunuzda insanların ekstra ekstra ilgilenme huyları oluyor. Ben buna hoşlanmıyorum hiçbir şekilde. Aslında o yüzden çekilmez bir insan <laughs> oluyorum. İlgi istemiyorum. Dümdüz ilgi istemiyorum. Şimdi bugün 10 Mayıs Cumartesi günü. Ve bu yani tüm hafta hava mükemmeldi falandı. Şu anda böyle sopsoğuk. Yani ben seviyorum ya. Bunu da hiç söylenemeyeceğim. Seviyorum ben soğuk havaları. Ama şimdi hem hastayım hem de hafta sonu hem de hava böyle kötü. Yani belli ki ben evde oturmak istiyorum. Belki akşam dışarı çıkar mıyım bilmiyorum. Çıkarsam bence bu beni daha da kötü etkileyecek ya saçım haline. Neyse. Daha da kötü etkiler diye çıkmama ihtimalim çok yüksek. Ama şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Komple bir işte yatağı nevresimi değiştirip evde birkaç ay önceden kalma seramik killerim var. Onlarla bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Kitap okumak istiyorum ve ajandamı doldurmak istiyorum. Böyle hani hastasın falan deyip böyle tüm gün yatmak hiçbir şekilde istemiyorum. Akşama doğru belki Gibi'nin yeni bir bölümünü izleriz yayınlandıysa. Bu şekilde. Şimdi o da çok dağınık. Aşırı dağınık. Onu toplayalım. Kahvaltı falan yapmadım. Sakız çiğniyorum. Sakız buldum öyle, sakız çiğniyorum. Çay da içeceğim. Hastayım çünkü. Benim <laughs> çok güzel bir bahanem var. Ben hastayım. Bana kimse hiçbir şey söyleyemez. Bir de kamerada mini bir efekt yaptım. Güzel mi bakacağız? Değilse değiştiririz. Kamera bizim kameramız. Karar bizim kararımız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var evde. Şurada bir şeyler var. Bu benim iş ajandam. Bunu bir tane daha ajandam var. <laughs> Abi benim günlerin yoğunluk şaka mı? Ben bu ajandayı kullanayım. Çünkü diğeri küçük kalıyor. Diğerindeki notlarımı da bunu alayım. Şöyle bir kitabımız var. Bülbülü Öldürmek. Çok güzel bir kitap. Sanki okumuş da tavsiye ediyor. Benim eski ajandalarım var. Yani lise 1'den lise 4'e kadar. Bir de üniversite ajandalarım var. Bunlarla ilgili bir video çekebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ben ajanda tutmaya bayılıyorum. Bu benim ilk ajandam. Hatta göstermeyeyim bunları. Sonra hep beraber nasıl ajanda tuttuğumu tek tek bakarız diye düşünüyorum. Şimdi ben şuraları bir toplayayım. Kucuşu. Anişkini kucuşu. Şunları da bir kaldıralım. Sonra tekrar bakmak için ben kesin bunları geri alırım. Efendim? Ne oldu?
Kayıt olmadı. Neyse. Neler anlatıyordum az önce? Seramik falan yapacağım. <laughs> Evet, ben seramik yapacağım bugün. Böyle biraz dinleneyim. Şekle mekle hiçbir şeye karar vermedim. Ve uzun süredir de yapmadığım için ben çamurum, yani kilim biraz sertleşmiştir diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bırakmışız. Durumu iyi bu arada. Beklediğimden çok iyi. O yüzden şu ikisini şöyle koyalım. Şöyle bir şey buldum. Deneyelim mi be? Deneyelim bunu. Uzun süredir hiç dokunulmamış seramik olduğu için buna ben sıcak suda getirdim. Normal suda getirdim.
Yaptım iki tane ürün. Etrafı toparladım. Çok dağıldı çünkü. Kilim çok fazla sertleşmiş. Bayağı aydır çünkü hiç dokunmuyordum yani. Allah'tan hani komple kurumamış da bu şekilde suyla toparlayabildim. Yani en azından zaten her türlü kuruyan bir kili hani suyun içine koyarak fırlanmamışsa eğer koyarak başa sarabileceğinizi biliyorum. Fırınlanmasıyla ilgili bir bilgim yok. Onu nasıl yapıyorlar? Yapıyorlardır ama onu da herhalde. Bilmiyorum. Şöyle ne yaptım? <laughs> Çok saçma bir şey yaptım ama gerçekten yani. Ne için kullanacağım bilmiyorum. İşte şöyle bir un hamur yuvarladım falan. Şunu da böyle maviye boyayıp bulut. Bunların kurumasını bekleyeceğiz. İkisi de kuruması uzun zaman alacaktır. Ama sonra yine gösteririm. Böyle bir kendime etmişler. Daha da bir kötü oldum yani. O yüzden uzanacağım biraz. Bugün kalanında biraz dinlenmek istiyorum. Başım falan ağrıyor. Sabah söylediğim gibi bir gibi izleriz artık. Onun haricinde fazla efor harcamayacağım. Videoları editlerim. Uf. Sağlık çok önemli. Durduk yere bir anda. <laughs>